Evet, yepyeni bir aşama videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün altın birden hani bir yerlere çıkmaya çalışacağız. Pro Pass'i de ben bu arada normal Brawl Pass'in yerine gelecek sanıyordum. Öyle bir şey olmadı tabii ki. Yani onun dışında şöyle bir şey göstereyim. Ben bu videoyu üçüncü falan çekişim amına koyayım. Yoksa hani video kalitesi fazla yüksek olduğundan yirmi gigabaytlık videoları YouTube'a yükleyemiyorum. Harbi diyorum, yalansız iki gündür YouTube'a video yüklemeye çalışıyorum. O yüzden bugün kısa bir video çekeceğim, böyle on dakikalık falan filan. Onun dışında Pro unvanı falan, Pro işte Pro kademesi falan gelmiş. Pro seviyesi. Çıkar mıyız bilmiyorum. Sonuçta yüz yirmi bin kupaya kasacağız. Vaktimiz olmayacak aşamalı kasmaya. Onun dışında zaten Master yapan ebesinin nikahı elemanlar var zaten. Biri bu mesela. Adam aşamalı şey amına. Üstadı olmuş. Neyse biz de ilk maça geçelim. Bu arada Mortis'in tip yani biraz Eşkal Süperlendirici ve at hırsızına falan benzemiş. Altın kostümleri falan özellikle. Şöyle bir şey daha göstereceğim. Bak bunu seçme abi. Şunu seç. Heh. Bak burada bir bug var. Bu normalde ben bundan bir tane eksik yapmıştım ama bir tane fazla yapmışım gibi gösteriyorlar. Ha, düzelir mi düzelmez mi bilmem ama düzelmezse benim işime gelir açıkçası. Yani bir tane fazla gözüküyor onun dışında. Hani şu eski bronz mesela, şu da yeni bronz, anladınız mı? Yani eskiden master yapamayan adamlar burada yeni yaptıkları master koyacaklar mesela. Eski master şeyi olmayacak burada. O yüzden şu an bu master daha değerli. Neyse ilk maça geçelim. Alevlen kokuşuna kal. Özellikle böyle yanımıza salak atıyor ki hiçbir yere varamayalım. Erken erken master yapamayalım diye böyle yanımıza özellikle böyle salak atıyor. Seçili salak amına koyayım. Başka hiçbir şey değil ya. Neyse hiç riske atmadan ben Piper seçeceğim burada. Şöyle aksesuarda falan ayarlayalım. Seçelim. Hani yanımızdaki aptallar o kadar ciddiye almıyor ki maçları. Hani daha seviyemiz düşük diye kaybediyoruz yani rakibe. Ya böyle bir geri zekalılık olmaz. Bu arada yeni şey daha güzel gözüküyor. Ben ne yapayım amına? Mesela yeni altın şeyi daha güzel gözüküyor. Altın kademesi. Yeni gizemli, yeni bronz falan daha güzel gözüküyor ama. Ama daha çocuksu tabii ki yani. Ya orospu çocuğu senin ben amına koyayım bu oya. Daha yeni başladık be ibne. Neyse. Ya şuna ne yapacaksın? İs-, isme bak, isimsiz amına. İsminde nokta olan adamına karşı ne oynayacaksın? Ya Leon ne yapıyorsun? Ebesin içinde ya, gel bura. Şöyle atladım. Bak Cordelius normalde dört mermimin arasındaydı ama. O nasıl ölmedi yani? Neyse. Tamam. Şurayı bir açalım da rakibin. Şöyle bir açacağım burayı. Hop. Tamam şunu artık vur bir tane. Güzel. Kendi internetimdeyim bu arada. Mobilleri açınca iyice bok gibi oluyor internet. O yüzden şu an kendi internetimde oynayacağım. Hiperimiz falan var. Bu arada aksesuar da sınırsız, onu da söyleyeyim. Zaten biliyorsunuz da. Bir değişik olmuş be.
Bak vuramadık am neyse. Ee, burada gel şimdi Cordelius biz alırım alır ulti atamayız kalırız öyle biraz geri duralım. Tam o da öldü. Burada mı o nerede? Ya ananı sikerim internet gibi amına. Ben orada sıktım. Nereye sıktı mesela? Boşluğa mı sıktı yani? Neyse. üç sıfır gitmiş. yüz on sekiz verdi. Bu arada şey anlamadım. Hani orada kral gibi bir şey vardı ya. Onu anlamadım. Şunu açalım hemen. Hadi bakalım. Aha bir tane daha şey verdim. Değişikmiş lan bu da, neyse. Açalım şunu açalım. Ender tamam, hiçbir sikim vermedi. Önemli değil. Pro kostüm falan var. Yani ne alaka kardeş? Pro kostüm ne amına? Ha bir de şu ne alaka? Bu ne amına? Aşamalı da şey mi olur lan? Hokey mi olur lan? Ama aşamalı dediğin yer milletin düşündüğü ve sistematik zeka ile bir şeyler seçtiği, komp yaptığı yer amına. Bu ne ya? Ya Mordeus senin ananın avradını var ya. Neyse. Evet yanımızdaki heh, şöyle bir şey söyleyeyim. Hani aşamalıda her sezon büyük ihtimal hani üç tane karakter böyle maksimum seviyede hiper falan açık olacak. Hani iyi aslında ama bir yandan da kötü. Neden? Çünkü orospu çocuklara her el M seçiyor amına kodumun şeyleri, garibanları. Hayatlarında hiç Emz oynamamışlar. Burada görüyorlar Emz böyle max seviye hiper falan var. Map istisnasız, map istisnasız Emz seçiyorlar yani. Biraz da gına gelmiyor değil. Tamam gol attı o güzel. Hani knockout'ta falan Emz seçiyorlardı en son yani öyle diyeyim. Ay ağzına dur. Tamam ananınkine sok topu ya Allah'ım. Şöyle bir atlayayım. Bak. Yok olmadı. Tamam. Hadi bizim Emz bir şeyler yapacak mı? Yok yapamadı. Şöyle bir şey yapacağım. Yok o da olmadı. Neyse. Hadi bakalım. Ya şu Edgar'lar karşı karşıya gelince bir beyinsizlik oluyor ya, anlamadım hiç. Tam o gol mü lan? Aa iyi. Hiç düşünmedim gol gireceğini bu arada. Yani gol atmak için attım da hiç düşünmedim yani gol ol- Ya sikeyim ben böyle şey hassasiyet ama. Ultiyi boşa attık. Eyvah. Eyvah eyvah. Neyse. Olur öyle. Ee, gidip gol atmamız lazım. Dur. Hop ibne dur bakayım. Lan. Yes. Ama var ya harbi söverim yani. Ya amına koyduğumun oyunu ya. Ya bu oyunu oynayanı sikeyim. Ciddi alanı sikeyim. Ne bu ya?
Heh. Tam Goat bir sikim yap artık, yeter ya. Ya orospu çocuğu Leon. Tam gol. Ha, bitirmişiz zaten, tamam. Ben daha var sanıyordum. Önemli değil, bitmiş zaten. Girelim maça da. Hani saçma salak şeye döndü oyun amına. Şuna bak ya. Malaklarla oynamaya çalışıyoruz. Zaten yeni karakter gelecek iki tane. Hiçbir şey anlamadım zaten. Emz, Leon amına koyayım, hep bu üçünü seçiyorlar ya. Al ben de bunu mu seçsem, yok seçmeyeceğim onu. Veya seçeyim ya. Kullanırız. Lazım olur. Hani bizim elemanlar gidip elması domalacağında hani domaldığı rakibi çekeriz. Biz domaltırız falan. Hadi bakalım. Evet. <clears throat> Hani bunları seçince de millet hani oyunu bilmediği anlaşılıyor çünkü sadece bu karakterler mesela adam kim bilir nerede hani yani nerede dedim. Yani adam kim bilir amına koyayım. Nasıl bir noob, hiçbir karakteri yok. Bir bu karakterler açık olduğu için bunlarla aşamalı oynuyor büyük ihtimal. O yüzden hani noob olduğu biraz belli oluyor. Yani anlaşılıyor böyle kötü oyuncu olduğu. Biraz stresli anan sikim Rico. Ee, biraz stresli bir durum tabii ki. Bak mesela adam oynamayı bilmiyor amına. Hani ben ya ama sikerim ben şu ultiyi niye boş atıyorum oğlum? İkide bir böyle sol aşağı atıyorum. Sağ aşağı atıyorum. Bak görüyorsunuz değil mi? Adamlar tarete falan domalıyor, hiç affetmiyorlar yani. Neyse. Çözeceğiz. Bunları da çözeceğiz. Sıkıntı yok. Ben master'ım diye yanıma böyle ayrıca böyle ayrı salak atıyor yani. Böyle bir salaklık seviyesi olamaz yani. Öyle bir salak atıyor. Bravo Emz. Hadi bir de hiperli ulti bas. Yok. Bravo. Çok erken bastın amına. Tam o da öldü. Onu unutacağız artık. Ben o Rico'yu çekeceğim. O Rico beklesin biraz beni. Kabus olacağım onun. Tam ultiyi kastık. Şimdi Rico şurada kafasını sik gibi şöyle çıkardığında amına koyuyorum onu. Gel Leon siktir git. Orospu çocuğu emeğimi çalma ya. Çalmayın amına koyayım. Bir siki de çalmayın ya. Tam gel geri gel. Çekelim o ibneyi. Leon domalacak mı bakalım, izliyoruz. Yok domalmadı. Mükemmel çünkü süre bitti. Hani domalmayı istedi, çok istedi ama maalesef süre bitti ya. Bugün değil Leon. Bugün değil. Geçelim bir sonraki maça. Heh, okey. Allah'ım yarabbim ya sabır amına koyayım. Morty seçeceğim. Heh. Ya piçe bak, isme bak. He, isme bak amına koyduğum.
Direkt Mike seçti ya adam. Bir de çok biliyorlar gibi seçiyorlar ya. Büyük ihtimal seviye kademe düşük falan diye de ne, ne bu ya? Rakibe bak, bir de bize bak. Bizde Stu iyi. Onun dışında Mike ne alaka ama? Tamam şöyle dalacağım şeye. O güzel. At golü. Tamam güzel. İyi iyi. Adamlar mesela otuz bir çeke çeke maç kazanıyor şu an. Bir de sıkıp bana dönüyor. Lan biraz iş yapsana amına. Bana sıkacağına rakibe sık amına biraz bir şey. Tamam güzel. Adam güzel işbirliği yaptık. Güzel oldu aslında. Evet hadi bakalım. Son bir kez ben gene dalacağım. Aslanım be. Ah be, orada ultiyi atsaydık çok güzel olacaktı da yapacak bir şey yok. Heh, rakip Emz dönüyor, gördünüz mü arkadaşlar, bak rakip Emz nasıl dönüyor. Amına kodum gariban ya. Seni bir sikelim şöyle gel. Bir de dönelim üstüne. Al amına. Yok olmadı. Ama nasıl nasıl yapsak ya? Tamam ben bizim adama pas vereceğim. Kendime şu an güvenemedim. Adam da zaten pas tutamadı. Çüş, top kaleye kadar gelmiş. Dalacağım bir şöyle. Zarar gelmez. Şöyle dalalım, öldürelim. Şu emzi bir egale etmek lazım ya. Aynen öyle orospu çocuğu böyle yersin amına koydum. Neyse. Hadi bir maç daha atalım. İki olalım bari de sonra bitirek videoyu. Yok ekleme ya, sen o kadar oyuncu değilsin yani. Belli'nin kayaları knockout. Hadi bakalım. Abi isimlere bak ya. Yanımızdakilerin bot olduğu o kadar belli ki amına koyayım. Emma Tom falan. Neyse. LoL öneriyor ya yarram, sen kimsin amına. Neyse. Şimdi seçtim. Piper'la oynayak. Piper'la yargı bak. Heh. Orospu çocuğu Mike seçiyor ya. Rakipte Bibi var, Allah Allah. Ne bu hikmet ya, ne bu alamet amına koyayım, ne bu böyle ya. Bibi ortadan gelir, domaltalım direkt. Aha. Yok sikemedik onu ya maalesef. Tam oradan Bibi'ye ateş ettik en azından. Bibi'ye dokundurduk bir tane. Zaten aksesuar sınırsız amına koyayım. Bas git. Ağzına sıçayım ya, bir tane denk getiremedik. Ya orospu çocuğu ya. Ya bari domalmayın amına koyayım ya.
Şöyle bir kaçalım. Üstüne bir de aksesuar. Tamam, çok güzel. Hadi şu Mike'la bir sikim yapmamız lazım. Tabii Mike vurabilir mi? Bir, bir hiçbir fikrim yok ama. Deneyeceğiz bir şeyleri. Tamam. Oto. Dibine gir oto aman. Başka bir şey değil. Şöyle çok güzel. Mükemmel ya, aldık. Hadi bakalım. Emma gene gidip götünü verme oğlum hemen. Hemen domalma, baş başı domalma. Biraz bekle. Öyle yani. Şöyle bir zıplayalım geriye. Ya Mike ne yapıyorsun oğlum? Nereye gidiyorsun? Ben oraya... Ya bak Emma senin anın... Tam o domalacağı yere doğru şöyle bir atalım. Hop şuna da şöyle amına koyuyoruz. Çok güzel. Bir de emoji çakalım. Navi emojisi güzel. dört sıfır ve altın iki O E. Bayağı yüksek bir kademe. Bu arada aşamalı artış olmasına rağmen efsaneye kadar yüz yüz veriyor. Acaba hani aşamalı artış bittiğinde artı on falan verecek herhalde yani. Biraz korkuyorum. Pro, pro, pro kostüm diyorum lan, ne pes. Tamam e, aldık. Herhalde sprey açıldı falan şu an. Ne oldu abi? Ne yapacağız? Ne yapmamız lazım şu an ama? Neyse aldık herhalde. Bir sikim oldu. Bakalım şöyle koltuğa. Tipe bak Allah'ım, şu koltuğun tipe bak. Aynen. Yok inanılmaz. Mega Cortis, Mega Mortis. Ya sikerim işte Mega Colt'ta animasyon ses efekti yok neredeyse. Basıyoruz şu beleş kostümün verdiği efekte bak. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Beğenip abone olursanız sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.